Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle HEC-RAS'ta iki boyutlu alanı en kesitlere nasıl bağlandığını göstereceğim. Bunun için HEC-RAS 6.1 programını açıyoruz. File, New Project. C'nin içerisinde Archive isminde ben bir tane dosya açtım. Bunun içerisinde Create New Folder deyip küçük harflerle HEC dosyası oluşturuyorum. Bunun içerisinde enkesit 2D yazıyorum. Tamam diyorum. Oradan unit sistemini kontrol ediyorum. Metrik sistemde. Tamam. Daha sonra geometri datamı açıyorum. Şuradan. File, S geometri, en kesitler yazıyorum. Kapatıyorum. Daha sonra RAS Mapper'a geliyorum. Burada terrainimizi oluşturacağız. Arazi modelini. Koordinat sistemini soruyor. Evet diyorum. Koordinat sistemini Archive dosyasının içerisinde şu projection dosyasında bu şekilde geliyor. Tamam diyorum. Daha sonra artı tuşuna basarak TIFF dosyamızı seçiyorum. Açıyorum. Oluştur diyorum. Şu an bizim arazi modelimizi koordinat sistemiyle beraber oluşturuyor. Tamam. Arazi modelimiz oluştu. Arazi modelini bu şekilde oluşturduktan sonra bizim geometri bölümünde enkesitler ismini oluşturduğumuz dosya burada görünür hale geliyor. Buradaki river'ı seçip sağ klik editör geometri basıyoruz. Şimdi bizi burada arkadaşlar dere hattını çizeceğiz. Daha sonra şu bölgeden şöyle küçük bir 2D alanı oluşturacağız. Ondan sonra analiz yaptıracağız. Yani en kesitlerle 2D alanını bağlamış olacağız. Hemen şuradan şu şekilde dere yatağını ortasında olacak şekilde çiziyorum. Şurada bitiriyorum. Dere ismini soruyor. Bu derenin ismi aslında Kapisre Tam ismini yazayım, doğru ismi. Kapistre Deresi. Tamam diyorum. Daha sonra Open Attribute Table'dan hızlı en kesit oluşturmak için şöyle az daha kenara çekeyim, rahat görün. Bu sekmeye geliyorum. Bize diyor ki en kesitler arasındaki mesafe ne kadar olsun? Ben 50 metre olsun diyorum. Kesitlerin genişliği ne kadar olsun? 500 metre diyeyim. Ya da şunu 100 metre yazayım arkadaşlar. Biraz seyrek olsun. Tamam diyorum. Bu şekilde bizim en kesitlerimizi oluşturdu. Bunu kapatıyorum. Şu bölgeye yaklaşayım. Buradaki en kesitlerin uçları biraz dışarıya çıktı. Bunun için cross section bölümüne geliyorum. Daha sonra şuradaki düzenleme bölümüne gelip cross section'ı seçiyorum. Buradaki noktayı az kaydırıyorum. Boş bir yere çift tıklıyorum. Tekrar seçiyorum diğer cross section'ı. Bunu da arazi modelinin üzerine kaydırıyorum. Tamam. Bu dışarı çıkanları arazi modelinin içerisine almış olduk. Şimdi bizim burada unutmamamız gereken bir şey var arkadaşlar. Burada ben 2D alanı oluşturduktan sonra bu en kesite bağlayabilmek için benim bağlayacak olduğum en kesitin 2D alana dik olması gerekiyor. O yüzden ben şunu şu şekilde dik olacak o şekilde şöyle biraz düzenleyeceğim burayı. Buradaki en kesiti düzenlemek için şöyle bunu da kaydırıyorum. Boş yere iki kere tıklıyorum. Şuradakini de şöyle kaydırdıktan sonra şu şekilde sanırım yeterli olacaktır. En kesitimi bu şekilde düzenledikten sonra 2D alan çizmek için buraya geliyorum. Burada primer bölümüne basıyorum. Ve mümkün olduğu kadar buradaki benim en kesitime yakın olacak şekilde ve tam hizasında olacak şekilde noktamı koyuyorum. Daha sonra 2D alanımı önce şöyle Bu biraz büyük olacak. Büyük olmasını istemiyorum arkadaşlar. Sebebi de analiz süresi çok uzun sürüyor. Şöyle yakın olacak şekilde çift tıklayarak sonuncu noktamı kapatıyorum. Burada 2D alan yazıyorum. Alanın ismini. Tamam diyorum. Bana bu şekilde sekme geliyor. Ben bunu generate yapıp kapatıyorum. Bu şekilde karelere bölüyor şimdilik. Ben bunu şuradaki noktaları kaydırmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şuradaki noktayı tutup şunun hizasına getiriyorum. Dik olmasına dikkat ediyorum burada. Yeterli olacaktır. Şuradaki noktayı şöyle kaydırayım aşağıya doğru. Bizim analiz süresi az olsun. Şöyle kare bir alan oluşturuyorum. Daha sonra editör stop diyorum ve kaydet diyorum. Tamam. Buradaki şu an işim bitti. Bunu kapatıyorum. Geometri dataya geçiyorum arkadaşlar. Burada oluşturmuş olduğum yeri bulmak için full plot diyorum ve bu şekilde geliyor. Geriye gidemiyorum. Onun için şu şekilde daha geniş bir şekilde görmemi sağladım. Şimdi burada benim şu ikisinin bağlantısını dere hattıyla 2D'nin bağlantısını yapabilmek için Edit Move Point'e geliyorum. Şuradaki noktayı şöyle dışarıya kaydırayım biraz. Buradaki noktaları mümkün olduğu kadar en yakınına getiriyorum. Burayı da aynı şekilde en yakına getiriyorum. Şuradaki noktayı silebilirim. O fazla noktayı Remove Point deyip şu noktayı silebilirim. Daha sonra Edit Move Point deyip şu en sondaki noktayı arkadaşlar getirip 2D alanın üzerinde bırakacağım. Bıraktıktan sonra bu şekilde bir soru soruyor. İşte oluşturduğumuz 2D alanla en kesitleri birbirine bağlayıp bağlamayacağımızı soruyor. Buna evet diyorum. Daha sonra Edit Move Point'in çentiğine tıkladığımız zaman tekrar bizim bağlantımız gerçekleşmiş olacak.
Birinci adım bu. Yani bizim en kesitimizde 2D alan birbirine dik olması gerekiyor mümkün olduğu kadar. İkincisi 2D alanımızın şuradaki pürüzlük katsayısını değiştirebiliriz. Mesela 0.5 yapabiliriz. Buradaki pürüzlük katsayısıyla biraz sonra en kesitlere vereceğimiz pürüzlük katsayısı aynı olması gerekiyor. Eğer aynı olmazsa program hata verecektir. Daha sonra karelajları 10'a 10 olarak ayarlanmak istiyorum ben. Şu şekilde tamamlıyorum. Bu şekilde daha sık kareye böldü. Benim buradaki 2D alandaki pürüzlük katsayım 0.05'ti. Şimdi en kesitleri için şunları seçip şunları seçiyorum ve hepsine 0.05 yazıyorum. Bu şekilde hepsi 0.05 pürüzlük katsayısına sahip oldu. Daha sonra benim buraya bir çıkış, suyun çıkış yerini belirlemem lazım. Bunun için ise şunu BC line'dan yararlanıyoruz. Yine buradaki mümkün olduğu kadar şöyle yakından şöyle bir noktaya çıkış yazıyorum. Tamam diyorum. Bu şekilde suyun çıkacağı yeri de göstermiş olduk. Save data diyorum ve bunu kapatıyorum. Buradaki birinci koşul en kesitin 2D alana dik olması, pürüzlük katsayılarının aynı olması gerekiyor. Bir de çıkış yerini göstermemiz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra Save data diye kayıt yapabiliriz. Daha sonra ben bunu kapatıyorum. Buradan kararsız akıma geliyorum. Buradaki bir kapasite deresinde 1698. en kesiti akım değeri girmemiz gerekiyor. Şuradaki tarihi ben Mart ayına çekmek istiyorum. 14 Mart 00 ve şöyle yarım saatlik debiler olsun. Ve benim debim 40 ile başlasın.
15 Mart'ta 600'e ulaşsın. Daha sonra 17.30'da da yine 40'a gelsin. Aradaki değerleri şu şekilde hesaplattırabiliriz. Burada minimum akım 40. Buradaki kareler arasındaki eğimi, su eğimini için 0.15 yazıyorum. Daha sonra burayı tamam diyorum. Çıkış, suyun çıktıktan sonraki de normal eğimi 0.025 olarak su çıkış yapsın. Daha sonra buradaki şuraya geçiyorum arkadaşlar. Buradaki baz akımları 40 ve 40 olarak gidiyorum. Daha sonra Save Data diyorum. Buraya da undebi, kararsız akım olduğu için undebi yazıyorum. Tamam diyorum. Daha sonra analiz bölümü için şuraya geliyorum. Burada geometri bunları da oluştursun. Benim tarihim 14 Mart'tı. Başlangıç tarihim 14 Mart 00'da başlıyordu. Bitiş tarihi için bakmam lazım arkadaşlar. Benim bitiş tarihi de şurası. 15 Mart 17.30'da bitiyor. 15 Mart 17.30'da bitiyor. Tamam. Bunu kapatıyorum şu an. Buradaki giriş değerlerini ayarlamam lazım. 5 saniyede bir girsin. Daha sonra 30 saniyelik çıktılar. 30 saniyelik çıktılar alalım. Burada şimdi üçüncü olarak şurada option şuraya gelip buradan maksimum iterasyonu 40, şuraya da 40 yapıyoruz. Yani 40 kez hesaplamasını sağlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şuraya 2D'ye geliyoruz. Burada ise yine aynı şekilde maksimum iterasyonu 40, Maksimum iterasyon 40 yapıyoruz. Daha sonra şuradaki time. Buraya bir zaman vermemiz lazım arkadaşlar. Buraya 6 saat yazalım. 6 saat ya da 5 saat, 4 saat yazabilirsiniz. Buraya bir zaman vermemiz lazım. Bunu verdikten sonra şuraya da bakayım. Şuradaki maksimum iterasyon between 1D ile 2D arasında 0 demiş. Burayı da 20 yapalım. Bütün bunları yaptıktan sonra tamam diyorum. Eğer bu değişiklikleri, düzenlemeleri yapmazsak hesaplama bölümünde program yine hata verecektir. 1D ile 2D alanı arasında geçişi sağlayamayacaktır. Bütün bu düzenlemeleri yaptıktan sonra analize başlatıyorum arkadaşlar. Şu an analiz yapmaya başladı. Analiz tamamlandı arkadaşlar. Kapatıyorum. Sonuçlar için RASMapper'a geçiyorum. Daha sonra şuradan DB seçtikten sonra şuraya çalıştıra basıyorum. Şöyle yaklaşayım. Şu şekilde suyun yükselmesini ve alçalmasını görüyorsunuz. Bu şekilde enkesitlerle 2D alanı bağlantısını yapmış oluyoruz. RASMapper'da suyun akışını gördükten sonra şimdi de enkesitlerdeki durumunu görmek istiyoruz. Bunun için buraya geliyorum. Şu açılar listeden en üstteki enkesiti seçeyim. Şunu büyüteyim. Şu şekilde suyun durumunu görmek istiyoruz. Burada da şurayı basarak, şunu oynatma tuşuna basarak buradaki suyun yükselmesini de görebiliriz. Şimdi şu hizaya geldiği zaman su, burada da su yükselmeye başlayacak. Bunu engellemek için şu üst noktalara levye atanmamız gerekiyor. Bunu da bir sonraki derslerde göstereceğim arkadaşlar. Bakın enerji çizgisi burada görünmeye başladı.
Şurada su da görünmeye başladı. Normalde bizim kanalımızdan taşmadığını bilmiyoruz. Bu enkesite üstten de gelmiş olabilir bu bölgeye. Enkesitin üstündeki kesitlerden de taşarak gelmiş olabilir. Enkesitlerdeki su değişimini de bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Tekrar RASMapper'a geçiyorum. Umarım bu dersimiz faydalı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.